Merhaba, Nokta Tatlar'a hoş geldiniz. Bugün kıymalı kapuska yapacağız. Malzemelerimiz 400 gram lahana, 1 diş sarımsak, 1 orta boy soğan, 1-2 adet acı biber, 1 tatlı kaşığı nar ekşisi, yarım çay bardağı bulgur, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı biber salçası, tuz, karabiber, zeytinyağı, 1 avuç kıyma. Orta büyüklükteki bir tencereye sırası ile lahanayı, soğanı, sivri biberleri, sarımsağı, kıymayı ve salçayı ilave ediyoruz. Lahana yumuşayınca üzerine bir bardak su ilave ediyoruz. Yarım bardak ince bulguru ekliyoruz. Kapuskayı biraz daha sulu sevenler bir bardak daha su ekleyebilir. Kapuska yemeğimiz pişti. Afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ederim.